Kitabın kenar ölçülerini düşünelim. Bir tane boş bir Photoshop dosyası açalım. Santimetre cinsine geçelim. Mesela kitabın kenar uzunluğu nedir? Yaklaşık on üç santimetre falandır. Yani küçük bir kitap düşünün. on üç santimetre bir kenarı. Arka kapak da on üç santimetre açılmış halde düşünün. Ne yapar? yirmi altı santimetre. Kitabın kalınlığı da bir santimetre olsun. O zaman genişliği ne yapıyorum? yirmi yedi santimetre. Yükseklik kaç santimetre olur? Ee, genelde işte on sekiz on dokuz santimetre civarında olur. Küçük kitaplarda. Bunu da on dokuz santimetre diyelim yüksekliğini. Okey diyelim. Şu şekilde kitabı oluşturduk. Tabi kitabın ölçülerini almak, almamız lazım. Bunun için cetvel kullanacağız. Cetveli ekleyelim. Rulers, bakın View'da Rulers var. Kontrol R kısa tuşu. Eklediğimizde bakın ne yapıyor? Şuraya cetvelimizi ekliyor. Şimdi arka kapak için bir pay ayıralım. Kaç santimetreydi arka kapak için? on üç. Bakın tam on üçe geldim, bıraktım çizgiyi. Buraya bir mavi küçük, açık mavi bir çizgi oluşturdu. Geliyorum. Cilt payımız neydi? bir santimdi değil mi? iki santim olsa daha iyi olurmuş. bir santim de buraya bıraktık. Ee, on üç santim de ön kapak için ayırdık. Tamam mı arkadaşlar? Cetveli bakın nasıl kullanıyoruz. Alttan tutup, üst, üstten yandan tutup çektiğinizde bize kılavuz çizgiler oluşturuyor. Tamam mı? Tasarımı kolaylaştırıyor bu. Şimdi kitap için bir kapak hazırlayacağız. Bir resim işleyelim. Hangi resim işleyelim? Mesela şu kolay işlenir. Şunu alalım. Bu arabayı seçelim buradan. Toleransı biraz artıralım bakın. İyi seçmedi. Toleransı yüzde otuz yapalım. Shift'e basılı tutup şuralarda ekleyebilirsiniz bakın. Shift'e basılı tutup şu şekilde o seçilmeyen yerleri e, seçilmiş gibi ekleyebilirsiniz. Şu şekilde fena değil arabanın e, kesimi. Select Inverse diyelim. Sadece arabayı seçtik. Şurada da bakın ufak tefek hatalar var. Bunları daha sonra silgiyle temizleyebilirsiniz. Kontrol C dedik. Arabayı kopyaladık. Kontrol V deyip buraya arabayı yapıştırdık. Tabi arabanın boyutu çok fazla. Buradan küçültmek olabilir ama ilk başta yani şurada ana sayfada resmi küçültürseniz daha etkili olur.
Bakın şu köşeyi seçtim. Köşeyi seçtim. Şu şekilde küçültebilirim ama genişlik ve yükseklik eşit oranda küçülmeyebilir bu araçla. O zaman ne yapacağız? Geri alalım. Geri alalım. Şurada genişliği ve yüksekliği birbirine bağlayan bir araç var. Zaten e, zincir işareti. Bunu işaretleyelim. Şöyle tuttuğumuzda bakın genişlik ve yükseklik aynı oranlarda yüzde yetmiş dört, yüzde yetmiş dört düştü. Bunu arabamızın kapağına sığacak şekilde küçültelim. Şey, kitabımızın kapağına. İsterseniz şuraya biraz taşırabilirsiniz. Yani şöyle cildi şurasına taşırabilirsiniz. Ya da iyice küçültüp sadece ön kapakta olmasını sağlayabilirsiniz. O size kalmış. Hafif şöyle yapabilirsiniz mesela. Ben şöyle yapayım. Tabii e, biz burada kitabı tasarlıyoruz ya, haftaya ödevi yaparken e, bunun aynısını tasarlamayın. Yani başka fikirler düşünün, tamam mı? Şu şekilde arabayı buraya yapıştırdık. Arabaya gölge de ekleyebilirsiniz burada. Ama önce bu küçültme işlemini bitirmemiz lazım. Tekrar şuraya tıklayalım. Diyor ki bu yapılan işlemi kabul ediyor musun? Küçültme işlemini. Apply diyelim. Uyguladık. Arabamızı buraya küçülttük. İsterseniz arabaya gölge ekleyebilirsiniz. Şuraya çift tıklayın. Az önceki yöntem. Mesela şuradan drop shadow dediğimizde bakın ne yapıyor? Arabaya bir gölge ekliyor. Daha güzel oluyor. Ya da arabaya e, şey yapabilirsiniz. Farklı mesela inner shadow üst kısımlarda etkileniyor. E, outer glow, şuralara bakın hafif beyaz bir renk ekledi gölgenin dışına. Bunları deneyerek bir efekt ekleyebilirsiniz. Ben şimdilik sadece drop shadow diyeyim. OK dedim. Efektimi ekledim. Şimdi kitabın rengini belirleyelim. Kitabın rengi içinde <clears throat> ya background üzerinde çalışın ya da yeni bir katman açın. Katmanları tabi isimlendirebiliyorsunuz. Ondan da bahsedelim hemen. Mesela şu layer bire iki kere tıklayın. Normal dosya ismi gibi. Buraya katman ismi verelim. Otomobil olsun katmanın ismi. Şimdi bu layer'ın ismini değiştirdik. Şimdi de yeni bir layer ekleyip new layer diyorum. Bakın şurada küçük bir ok işareti var. Buna tıklayın. New layer deyin arkadaşlar. Yeni bir katman oluşturun. OK dedik. Katman arabanın üstünde bakın. Bunu arabanın altına alalım. Background'un üstünde boş bir layer. Bu layer seçiliyken şuradan şuradan şu şekilde tüm ekranı kaplayacak şekilde seçtik. Şimdi de bunu isterseniz şuradaki gradyenle doldurabilirsiniz. Gradyen şu anda bakın mavi beyaz ayarlı. Şu şekilde tutup çektiğinizde mavi beyaz e, yapması lazım. Bir saniye. Şimdi renkleri sağlamak için şuradan mavi beyazı seçiyoruz.